وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Bakın sahabeden Ebu Burde babasından bildirerek diyor ki, bizler bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile diyor akşam namazını kıldık. Allah Resulü ile beraber akşam namazını kıldık. Sonra dedik ki oturup beklesek de yatsı namazını da Allah Resulü ile kılıp öyle gitsek dedik diyor. Ve bunun üzerine oturduk. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim yanımıza çıktı ve yanımıza geldi. Dedi ki siz hala burada mısınız? Akşam namazı kılınmış, herkes dağılmış. Allah Resulü onların da gittiğini zannediyor. Sonra Allah Resulü yatsı için tekrar mescide geldiğinde bu iki kişiyi görüyor. Siz daha hala burada mısınız diyor. Allah Resulüne böyle deyince onlara, onlar da diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, biz seninle akşam namazını kıldık. Ve dedik ki yatsıyı da Allah Resulü ile kılalım, öyle gidelim diye düşündük. Bunun üzerine Allah Resulü aferin diyor. Doğru bir şey yapmışsınız diyor. Aferin, doğru bir şey yapmışsınız diyor. Ve sonra Allah Resulü başını diyor gökyüzüne kaldırdı. Öyle kaldırdı ki uzun bir şekilde, şiddetli bir şekilde gökyüzüne baktı. Sonra dedi ki yıldızlar semanın eminidir. Şayet yıldızlar gidecek olsa semanın korktuğu başına gelir. Ben de ashabımın eminiyim. Eğer ben gidecek olsam onların başına da korktukları şey gelir. Ashabım da, sahabem de ümmetim için bir emindir. Şayet ashabım gidecek olursa ümmetimin de başına korktuğu şey gelir diyor. Ümmetimin de başına korktuğu şey gelir diyor. Ümmetin emini kimmiş? Sahabe. Sahabeyi at şöyle bir kenara. Ne yapabilirsin? Onların bizlere Allah Resulü'nden aktardığı rivayetleri almaz isek ne öğrenebiliriz biz bu dinde? Bir İbn Abbas'ı düşünün. Kur'an'ın neyi diyoruz? Tercüman. Tercümanul Kur'an. Kur'an'ın tercümanı diyoruz. Niye? Allah Resulü'nden eğitim almış. Allah Resulü ona ne yapmış? Dua etmiş. Allah'ım sen bu çocuğu dinde fakih kıl diye. Anlayışlı kıl diye. Allah Resulü'nün duaları nedir? Müstecap değil mi?
Bunun için Allah Resulü diyor ki ashabım ümmetim için bir emindir. Eğer diyor ashabım gidecek olursa ümmetimin diyor başına korktuğu şey gelir. Ümmetimin başına korktuğu şey gelir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Değerli kardeşlerimiz, ülkemizin birçok yerinde sürdürmekte olduğumuz tevhid davetini, imanı, küfre, tevhidi, şirke, iyiliği, kötülüğe üstün kılmak için sosyal medyada da sürdürmekteyiz. Siz de Yarpuz İslami Araştırmalar Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak tüm hatiplerimizin derslerine ulaşabilir, tevhid davetinin başkalarına da ulaşması için kanalımızı paylaşıp bu davete ortak olabilirsiniz.